Merhaba arkadaşlar. İlk videom olacak. Konuşarak, anlatarak araçla Muğla Yatağan'dan Kıyıkışlacık'a gideceğim. Kıyıkışlacık'a ben de ilk defa gideceğim. Yaklaşık 1,5 yıldır Yatağan'da yaşıyorum. Bu süre zarfında birçok noktayı gezdim. Ancak ilk defa Kıyıkışlacık'a gideceğim. Oradaki deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Tekrar görüşürüz. Tekrar devam edecek video. Şimdilik burada bir ara verelim. Bodrum yolu. Karşı tarafta Güllük var. Kıyıkışlacık'a geldik. Giriş böyle. Burada bir tarihi yapı var girişte. İasos Antik Kenti varmış ama olmadığını düşünüyoruz. Kıyıkışlacık'ın girişine geldik. Yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bir yolculuktan sonra Yatağan'a 70 kilometre civarında bir uzaklıkta. Girişte hemen sağ tarafta biz Bodrum yolu üzerinden geldik. Girişte sağ tarafta İasos Antik Kenti'ne bağlı olduğunu düşündüğümüz yapılar karşıladı bizi. Hemen sol tarafta deniz kenarındayız. Deniz arkamızda. Denizin ve doğanın buluştuğu nokta burası. Yan tarafa villalar yapılmış. Güzel bir nokta aslında. İçeriye gideceğiz. Tekrardan konularla ilgili bilgilendireceğiz sizleri. Görüşürüz yine. Kıyıkışlacık iskeleden geçtik ve son noktaya geldiğimizde buraya ulaştık. Karşı taraf Güllük. Güllük'ün limanı ve son nokta burası. Buradan tekrardan çıkıp Kıyıkışlacık merkeze de gideceğiz. Sahiline de gideceğiz. Karşı tarafta tarihi izler var. Yıkıntılar. Hatta denizin içinde bir tane kale gibi bir şey var. Yıkıntı var. Hatta ulaşımı da var. Yürüyerek de ulaşabiliyorsunuz. Evet, burası da böyle.
Kıyıkışlacık'ta Hermias evlerinin yakınında bir iskeleleri var. Hermias evlerine ait. Hermias iskelelerinin evlerinin iskelesinin yanında burada bir konakladık. Küçük bir piknik gibi şeyler atıştırdık. Karşıda yine dediğimiz gibi, az önce de söylediğimiz gibi Güllük. Hemen arkamızda, arka tarafta Hermias evleri, zeytinlikler sağ tarafta. Şurada da küçük bir plaj var. Gayet güzel, gayet görülebilecek bir alan. Arka taraflar tamamen zeytinliklerle dolu. Güzel bir Hermias evleri adı altında villalar yapılmış. Gelmenizi tavsiye ederim. Burada bir plaj daha var. Yalnız buranın yaklaşık 2 kilometre ilerisinde villaların olduğu alanlar var. Orada da tekrardan bir tane daha plaj var. Halk plajı. Umarım yazında deneyimleriz bunları. Ve bizim yeşil ördek. Kıyıkışlacık iskelesi. Kıyıkışlacık'a girişten doğru devam ettiğiniz zaman düz buraya geliyor zaten yol. Şurada hemen İasos Antik Kenti var. Şu an biraz sonra oraya gireceğiz. Oraya girdiğimizde tekrar görüntüler alacağım. Hava 9-10 derece civarlarında. Güneşli. Çok güzel. Mart ayı ama çok soğuk geçiyor bugünlerde. Kar yağışı vardı 2 gün öncesine kadar. Bugün hava esinti olmazsa çok güzel buralarda. İasos Antik Kenti'nin girişine doğru gidiyoruz. İasos Antik Kenti tam iskelenin yakınında ve girişine geldik. Planı da burada. İçerisinde zeytin ağaçlarını görüyorum ilk girer girmez. Zaten bu yöre zeytin ağaçlarıyla meşhur. Agora alanı dediği planı burada. İsterseniz videoyu durdurup burayı okuyabilirsiniz. Şöyle netleştireyim güzelce. Evet.
Girdiğimizde sağ tarafta küçük bir amfiteyatronun olduğunu görüyorum. Yanlış görmüyorsam küçük, çok küçük. Bir gidelim o tarafa doğru, bir bakalım. Burada muhtemelen çarşı gibi noktalar da olabilir diye düşünüyorum. Orada yazıyordur, bakarız ona şimdi. Evet, küçük bir antik tiyatro var burada. Meclis binasıymış. Evet, milattan önce 4. yüzyılda şehir meclisi olarak kullanılmış burası. Şöyle çevireyim bir bakalım. Evet. Ve bayrağın sallandığı yeri görüyorsanız en üst noktada uzakta, oranın da burayla bağlantısının olduğunu düşünüyorum yine denize ve hakim bir tepede. İasos Antik Kenti'ne geldik. İasos Antik Kenti'nde meclis binasındayız. Meclis binası milattan önce 4. yüzyılda kurulmuş, oluşturulmuş. Tabii hava biraz soğudu. Güneş artık devrilmeye başladı, öbür tarafa doğru batmaya başladı. Ondan dolayı biraz kalın giyiniyoruz biz de. Kafamız üşüdü, kafamızı örttük. <laughs> Milattan sonra 1. yüzyılda burası yenileme çalışması yapılmış buraya. 20 metreye 30 metre gibi bir alanda kurulmuş. Küçük bir meclis binası, meclis amfitiyatrosu gibi kurulmuş bir alan. Uzanan taraflarda birçok yapı var. Yapılar yenileme çalışmalarından geçmiş görünüyor. Tek tek bloklar değiştirilmiş gibi. Yalnız daha çok uğraşılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü harabe şeklinde bütün her şey, yani tam belirgin olarak değil de sadece gösterim olarak açığa çıkarılmış, bırakılmış. Kazı çalışması ve yenileme çalışmaları tekrardan yapılabilir diye düşünüyorum bununla ilgili. Aslında denizin tam kenarında eski insanlar denize yakın olmayı seviyorlarmış. Evet. Ve bizim insanlarımız da denize nazır yerlerde güzel binalar yapmışlar. Umarım bize de nasip olur. Çok güzel yerler gördük bugün. Kıyıkışlacık hep merak ettiğimiz bir yerdi. Bugün nasip oldu. Kıyıkışlacık'a geldik. Evet. İasos Antik Kenti böyle. İleride bakarım. Çok ilgimizi çekecek bir şey olduğunu düşünürsem tekrardan video çekeceğim size. Görüşmek üzere.
İasos Antik Kenti'nin içerisinde tarihi kalıntıların yanında bol bol zeytin ağaçları var. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Ben zeytin ağaçlarını çok seviyorum. Sınırları böyle İasos Antik Kenti'nin. Muhtemelen dağ taraflarına da şurada bayrak var. O tarafla bağlantısı var. Zaten şurada da kale duvarı gibi bir duvar görünüyor. Muhtemelen o tarafa da uzanıyordu. Genel itibariyle İasos Antik Kenti bu şekilde. Tabi daha detaylı internette vardır. Milattan önce 2. bin yıl yazıyor şu levhaların bir tanesinde. Milattan önce 2. yüzyıl ve 5. yüzyıldan da bahsediyor. Demek ki peyderpey yapılmış bir yapı diye düşünebiliriz.